Selam gençler. <clears throat> Evet, birinci soru Kepler yasaları sorusu. Ee, bakıyoruz arkadaşlar. Gezegenler güneşin etrafında çembersel değil. Ne demiştik? Elips e, yörüngesinde dolanırlar arkadaşlar. Elips şeklinde, elips şeklinde bir yörüngeye dolanırlar. Bir gezegenin güneşe göre yarıçap vektörü birim zamanda eşit açı taramaz, eşit alanlar tarar. İki de yanlış oldu. Güneşe yakın olan bir gezegenin uzak olan bir gezegene göre güneş etrafındaki dolanım periyodu küçüktür. Evet, ne demiştik? Yakından geçerken hızlı, uzaktan geçerken yavaş dolanır arkadaşlar. Hızlı geçtiği için de dolanım periyodu daha küçük olur. O yüzden e, yalnız üçtür. E, hatta üçüncü öncül için hani R küp bölü T kare oranı sabitli diyorduk ya bak. Değil mi? Bu oran sabitli arkadaşlar. Uzaklıkla periyot doğru orantılıdır. Buradan da çıkarabilirsiniz. Evet, ikinci soru ne diyor? Yüklü paralel levha arasındaki artı P yüklü bir cisim sırasıyla K, L, M ve N noktalarına getiriliyormuş. Ee, ne diyor? Yapılan işler e, soruluyor. Şimdi ne zaman iş yapardık arkadaşlar? Elektrik alan doğrultusunda giderken iş yapardık. Şimdi o zaman K'dan L'ye elektrik alan doğrultusunda ne kadar gittiniz bakın. Bir birim gidiyorsunuz. L'den M'ye elektrik alan doğrultusunda gitmiyorsunuz. O yüzden yani elektrik alan doğrultusunda bir hareket olmadığı için L M'deki iş nedir? Sıfırdır. İş yapmazsınız. M'den N'ye de yine elektrik alan doğrultusunda bir birim gitmiş olursunuz. O yüzden K, L ve M N yani birinci işle üçüncü iş birbirine eşit olup L M'den büyüktürler arkadaşlar. O yüzden Edirne olur. Evet. Ne zaman iş yapılırdı? Bir daha söyleyelim. Elektrik alan doğrultusunda. Hareket olduğunda. Peki. Üçüncü soru. Eğimi ayarlanabilen yapay bir viraja V süratiyle giren uzaktan kumandalı bir araç e, sağ olarak yolun dışına çıkıyor. Peki arkadaşlar buradaki e, olay neydi? E, şöyle bir eğimli viraj üzerinden bahsedecek olursak, şu bizim aracımız olsa, e, şimdi şunun aracın M G'si savuran F M'leri vardı hatırlayın.
Peki e, ağırlığın bu bileşeni M G sin alfa, Fmer'in bu bileşeni de Fmer cos alfa idi. M G sin alfa eşittir M V kare bölü R çarpı cos alfa idi arkadaşlar. E peki burada M'ler sadeleştiği zaman sin bölü cos yaparsanız da tan geliyordu. Değil mi arkadaşlar? Buradan V kare ne oluyordu? Ee, tan alfa çarpı G çarpı R. Tangır diyorlar ya hani buna işte. O olay. Evet. Şimdi aracın savrulmaması için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Savrulmamanız için. Şimdi bakın kütleler sadeleşti. Kütlenin bir önemi yoktu. Evet, savrulmaması için merkezcili ne yapmanız lazım? Azaltmanız gerekiyor. O zaman süratini azaltabilirsiniz. Ya da e, virajın eğimini arttırırsanız ne olur? O zaman ağırlığın bu bileşeni artar, Fmer'in bileşeni azalır. O yüzden bu da yönlü dönüş demektir. Peki dörde bakıyoruz. Dörtlük uzatı P'de mi? Şu vatandaş P'de yere düşüyormuş P noktasında. Şimdi yirmi eşittir dört çarpı T K'dan. K'daki cismin uçuş süresi ne oldu? beş saniye oldu arkadaşlar. Şimdi beş saniyede bakın beş, on beş, yirmi beş zaten kırk beş yaptı burası. Buraya ne kaldı? otuz beş, kırk beş. Bakın toplam beş saniye oldu. Evet. Şu mesafe ne oldu arkadaşlar? Bakınız seksen metre oldu. Evet, o mesafe seksen metre oldu. E peki bu noktadan L'den atılan için seksen metreye dikkat edin. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. E toplarsanız bura ne yaptı bakın? Burası da seksen yaptı. O zaman bu vatandaş için uçuş süresi kaç saniye oldu arkadaşlar? Bakınız bir, iki, üç, dört saniye oldu. E dört saniyede de bu adam x eşittir V T'den beş çarpı dörtten ne yapar? yirmi metre yol alır. Yatayda yirmi metre yol alıp o zaman nereye düşer? Bakınız Z noktasına düşer. Gayet de tam güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Sınav tabanlı bir soru. Beşinci sorumuz <clears throat> evet, su dalgasında kırınım sorusu arkadaşlar. Bir mühendis deniz araçlarını açık denizden gelebilecek dalgaların olumsuz etkilerinden korumak için bir liman projesi hazırlıyor. Limana gelen dalgaların dairesel ilerlemesini isteyen bir bu mühendis, evet, hangisini dikkate almalı? Evet, kırınım olmasını istiyor arkadaşlar bu adam. Kırınımın olması için koşul neydi? Dalga boyunun yarık geniş e, şöyle Dalga, e, dalga boyunun yarık genişliğinden büyük ya da eşit olmalıydı, değil mi? E, kırınım için. Evet. Kırınım için koşul buydu. O zaman ne yapması lazım? Liman giriş aralığının yani yarık genişliğinin liman girişine gelen dalganın dalga boyundan küçük olmasına dikkat etmesi gerekiyor. Evet. Yani dalga boyunu büyütecekti ya da yarık genişliğini küçültecekti arkadaşlar. Altıncı soru şekildeki eşit kare bölmeli düzgün ve türdeş levhanın kütle merkezi O noktasıymış. Ne yaptı? Taralı parçaları kesip çıkarmış bu amca. Peki gençler bakalım. Şimdi bununki burası. Şöyle renk değiştirelim. Bununki burada. Bununki de burada. Peki bununki burada. Bununki de burada. Peki şu ikisininki arkadaşlar bakın. Bununla bununki dikkat edin. Tam şurası yapar mı? Peki orası yaptı. E bununla bununki de arkadaşlar bakın. Bununla bununki de tam şu nokta yapar mı? Dikkat. E, şimdi o zaman bununla bununki de tam şu ikisinin orta noktası yapar mı? E bunun O'ya göre simetrisi de nereye denk gelir? Tam bak şuraya denk gelir. Orada kim vardı? L vardı arkadaşlar. Ee, o zaman da cevabımız ne olacaktır? L olur. Çünkü e, ne yapar? E, çıktığı için ağırlık merkezi geri alıp şuradan bir daha söyleyeyim arkadaşlar olmazsa. Heh. E, bakın buralar kesilip atıldığı için bu nokta hafiflemiş oldu. Bu nokta hafiflediği için de ağırlık merkezi bunun simetrisine doğru kayar gençler. yediye bakıyorum. Evet, basit makineler temel bir soru. Şimdi arkadaşlar buna e, P dersen aynı ip P, aynı ip P. Biliyorsunuz aynı ip boyunca gerilmeler eşitti. Bu da P. Bu da ne oldu? Bakın P oldu. Yukarı doğru iki P ise L'nin ağırlığı ne oldu? Bakın iki P oldu. O yüzden L büyüktür arkadaşlar. Diğer ikisi ne olacaktır? Eşit olacaktır diyoruz. Geldik diğer bir soruya. sekizinci soruda bir transformatör uygulaması var gençler. K bobinine on voltluk alternatif gerilim uygulandığında diyor P'den iki volt elde ediliyor. Sarımlar vermiş. Diğer iki sarımın oranını istiyor. Evet. Giriş ne var? Giriş on var. Eşittir. Sırayla bakın bu bölü bu. K bölü L çarpı M bölü P çarpı ne diyoruz? iki. Evet gençler.
on ile ikiyi sadeleştirdik. Burada beş kaldı. E, K bölü L oranına ne yazdık? iki yazdık. Çarpı M bölü P dedik. Burada M bölü P oranı ne gelir? Bakınız. beş bölü iki gelecektir. Dokuzuncu soru bir indüksiyon E M K'sı sorusu. Bir mıknatıs iletken halkanın merkezinden geçen eksen doğrultusunda şekildeki yerleştiriliyor. Halkada bir indüksiyon akımı oluşturabilmek için gençler ne olması lazım? Akı değişimi olması gerekiyordu. İndüksiyon E M K'sı delta phi bölü delta T çarpı N'di. Burada N sarım sayısıydı. Şuranın anlamı neydi yani? Zamanla akıda değişim olursa E M K oluşurdu. O zaman bu halkada ne yapmak lazım? Bir akı değişimi oluşturmak lazım. Yani bu ikisini birbirine yaklaştırıp uzaklaştırmamız gerekiyor anlayacağınız arkadaşlar. Çünkü akı neydi? B çarpı A idi. Onu da hatırlatmış olalım. A alandı. B de manyetik alan çizgileriydi. Manyetik alan e, şiddetiydi arkadaşlar. Halkayı mıknatısa yaklaştırmak ya da uzaklaştırmak olur. Mıknatıs ve halkayı aynı yönde eşit süratle götürürsem akıda bir değişim olmaz. Ama zıt yönlerde götürürsem bunları birbirinden uzaklaştırmış olurum arkadaşlar. Ee, o yüzden dolay, dolayısıyla da bir akı değişimine e, akı değişimini sağlamış olur. Cevap da bir ve üç olacaktır. Evet, onuncu soru füzyon. Füzyon neydi? Füzyon birleşmeydi arkadaşlar. Değil mi? Füzyon, birleşme, fisyon da parçalanmaydı. Evet, çekirdekler kaynaşarak daha büyük bir çekirdek oluşturur. Doğru. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi azalmaz. Nükleer santrallerde elektrik enerjisi füzyon değil, neyle oluşurdu nükleer santrallerdeki olay? Fisyondu arkadaşlar. O yüzden yalnız bir. Hatırlayalım. Fisyonla atom bombasıydı. Füzyonla ise hidrojen bombasıydı arkadaşlar. Hidrojen bombası atom bombasından çok çok daha şiddetliydi. Onu da söylemiş olalım. Geldik on birinci soruya. Düşey kesitli şekildeki bu olan eğik düzlemde K noktasından V hızıyla atılan cisim iki H yükseklikteki M noktasında duruyormuş. Cisim K'dan M'ye gelinceye kadar geçen süreçte e, K'deki yere göre mekanik enerjisinin yarısı. Evet arkadaşlar, ilk enerjinin yarısı sürtünmeye gidiyormuş. Diğer yarısı da o zaman yerden yükselmek için nereye? Potansiyele dönüşüyor demek ki. Evet, enerjinin yarısı gidiyormuş yol boyun, yolun tamamında. Yol boyunca cisme etkilenen sürtünme kuvvetinin büyüklüğü değişmediğine göre K noktasından H yükseklikteki L'ye gelinceye kadar o zaman mekaniğinin kaçta kaçını kaybeder? Arkadaşlar yolun tamamında yarısını kaybediyorsa, değil mi? O zaman yolun dörtte birinde ne yapar? O zaman yüzde yirmi beşini kaybeder. Olay bu. Evet. İki bölmede yüzde ellisi ise bir bölmede onun da yarısı olur diyebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar burada grafen sorulmuş. Yani e, çok da sağlıklı mı? Tabii ki de böyle bir soru çok sağlıklı değil bence. Bir defa grafen ne? Grafen ne arkadaşlar? Grafen e, yazayım. Karbon atomlarının evet, karbon atomlarının iki boyutlu bal peteği düzeneğidir. Evet, yani karbon atomlarının dizilişleri var ya arkadaşlar. Şöyle. İşte bal peteği düzeneği dediği şu işte gençler. Evet. Çok da bizi ilgilendirmiyor. Bunu daha da çoğaltabilirsiniz. İşte bu gör-, görüntüyü daha da zenginleştirebilirsiniz. Evet. Peki bu adam ne işe yarar? Ki bulan Nobel aldı, onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bu vatandaş elektriği, elektriği yani bu e, madde elektriği çok iyi ileten ametaldir. Evet, ametal olup da elektriği çok çok iyi ileten bir maddedir arkadaşlar. Yani devrede ne için kullanılır? Devrede metal olmayan bir devrede arkadaşlar akımı iletmek için grafen kullanılır. Metal olmayan bir devrede akımı iletmek için kullanılır. Tamamen e, neredeyse saydamdır. Elektriği ve bakır ve gümüşten çok çok daha iyi iletir arkadaşlar. Çok güçlü ve esnek bir malzemedir. Bu da böyle bir şey. Evet. <clears throat> Doğrusal yolda hareket eden ve ilk hızı yirmi metre bölü saniye olan bir kilogram cisme ivme zaman grafiği, momentumdaki değişim. Arkadaşlar ivme zaman grafiğinin altındaki alan neyi verdi? Bize hızdaki değişimi verir, değil mi? E bu alan on, e bu alan eksi dört. O zaman hız değişiminiz ne kadar oldu? Bakınız altı metre bölü saniye oldu. Doğru mudur? E momentumdaki değişim soruluyor arkadaşlar. Delta P. O zaman M çarpı delta V dersiniz. Kütleniz bir hız değişiminiz de altı olduğuna göre ne yapar momentum değişimi? altı kilogram metre bölü saniye olacaktır. Evet. Geldik son soruya. Evet, bir basit sarkaç sorusu arkadaşlar. O noktasına bağlı basit sarkaç şeklindeki ilk konumundan ilk ısısı harekete başlıyor diyor. Evet, bu hareket süresince buna göre hangileri azalır demişiz. Evet. X'ten Y'ye doğru gelirken e, ne olur? Denge noktasına geldiği için hızı ne yapar? Hız artar arkadaşlar. E, bu adam azalır diyor. O zaman bu olmaz.
Ee, sarkacın küresi Y konumundan Z konumuna gelirken ipteki gerilme. Evet, ipteki gerilme denge noktasındayken maksimumdur. Çünkü uçlarda hız sıfırdır. O yüzden F M R olmaz buralarda. Ama burada ise hem M G vardır hem F M R vardır. Buradan buraya doğru gidince o zaman ip gerilmesi ne yapar? Azalır gençler. Evet, Y konumundan Z konumuna gelirken O'ya göre açısal momentumunun büyüklüğü. Evet, buradan buraya gelirken arkadaşlar hızımız azalacağı için açısal momentumda M V R olduğundan arkadaşlar M V R olduğundan hız azalıyor. O yüzden açısal momentum da azalır. Cevap da C seçeneği olacaktır gençler. Evet, fizik bölümü biter. Hepinize kolaylıklar diliyorum gençler.